Bir girdik mi lan yine? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ana hesabıma Brawl Pass alıyorum. Of, çok heyecanlıyım. Direkt Lola'yı alacağım. Sevmiyorum. Aldım. Şimdi Brawl Pass'i aldık. El, ilk önce biz bir Lola'ya bir gidelim. Lola. Oğlum ne oldu? Hacı dayı ha. Hı. Hı. Lola'mız bir gelsin. Lola. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Lola'mız. Ben buna bir geliyorum. Adı rengini bu yapıyorum. Profilimizi Lola yapıyoruz. on beş zaman şimdi biraz on beş savan. Şimdi önceki sezondaki tüm şeyleri Lola'ya. Bas. Nerede Lola? Lola. Lol. Sonra onu maxlayacağız. Nerede Lola? Hatta dur. Gel eşin oradaki ya. Eşin oradaki beş yüzlü direkt bas abi ona. Dur şimdi. Gel. Lola'mış. Lola. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç oldu? yedi seviye mi? Tamam. Tamam, şimdi o geldi. Tamam, bir tane daha koyalım. sekiz yüze de basalım. yüz, iki yüz koyacağız. Değil mi? Aynen iki yüz. Bir tane daha koyalım. Ve Lola'yı da sekiz seviye olacak. Ay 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 ay. Şimdi birazdan kutular açacağız. Bir eş. Has, dur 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 dur. Kaç? yirmi beşi verelim ona hemen. Abi gene olmuyor. on, on güç puanı. Dur şu altınları toplayalım. Ben şu altı tane şunu da alalım.
Hele şükür. <laughs> Hele şükür arkadaşlar. Şimdi oranımızı sekiz yüz tamam. bin iki yüz tamam, sekiz seviye yaptık. Şimdi arkadaşlar gelelim biz bir altınlarımızı böyle bir toplayalım. Ay, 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 ay. Sonra bir kutular açılacak. Bir eş patlaması bekliyorum ben. Hiçbir şey çıkmayacak gibi geliyor. Hadi Lola'nın rozetini. Rozetlerini. Eyvah, yanlışlıkla bir kutuya denk geldi. Oranlar kaç ona bir bakacağım. Birazdan. yirmi beş Rozet altın yetmiş beş Lola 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 Lola. Şimdi altın altın altın. Bayağı da güç puanı var ha. Yeni karakter çıkarsa ona da basarız abi. Tamam mı lan artık? Ha, son son mu bu? Tamamdır. Şimdi kutulara, ah, şu bulutumuzu alalım. İlk önce bir büyük kutu patlaması, sonra tüm megalara böyle açacağız. Tamamdır. Büyük kutu. Patla abi, kırk iki bir şey çıkabilir de. Dur, dur bakalım. Oranlar, oran, oran, oran. Oranlar. Oğlum aslında oran çok iyi ya abi. Eş patlaması. Eş patlaması abi. Rozet paketi. Ne çıkacak? Jessie, Piper, Gale. İyi. kırk altı bak, çok karakter çıkacak gibi geliyor. Çünkü hep kırk veriyor. E, dedik altmış dört çıktı. Erbey niye şu ağzını açıyorsun? yüz dört. Ah Erbey ah, şu ağzını açmayı dedik sana. Keşke açmasaydım arkadaşlar şu ağzımı. Allah'ım delireceğim. Şimdi bir, bir mega kutu patlaması olacak. Sonuna mı başlasak artık, baştan oranlarımızı. Var mı daha büyük? Ha, bir tane var. sekiz. Şimdi oranlara bir bakalım. Hemen. Sonra mega kutu patlamaları yaşayacağız burada. Tamam. Hadi. Haydi. beş. Ah, iki yüz de buradan geldi.
beş. Allah kahretsin. Allah'ım otuza geldik. bir iki iki tane kaldı. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ya niye? Allah yeter ya. Bıktık ya. Lan kutu gidiyor. Kutu gelmek istemiyor ailemize. Allah'ım çıkmayacak gibime geldi ve çıkmadı. Allah püh. Kalıbına tüküreyim. Bir oranlara bir bakalım. Ay ay ay. bin iki yüz on sekiz oldu ya. Şuradaki biraz görev yapalım. Şurada. Hadi arkadaşlar biraz artık görev yapalım. Bayağı da görev açıldı ama. Şu Lola'yı bir alalım. Gel ablacığım sen. on beş savaşı buradan kazanacağız. bin jeton oradan geliyor. Lola'mız güzel karaktere benziyor. Ne güzel kupa kasarım ben şimdi ama. Ha. Penala sen ne yapıyorsun? Şükür biz hayırdır birader sen. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen hayırdır? Siktir öleceğiz. Yok. Şuradaki yükü de alalım. Bayağı da beleşe yük var bak. Deng. Zınk. sekiz bit ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Of. Yanımdaki çok iyi. Geliyorum lan. Sen hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum? Gel gel kaçma. Kaçma buraya gel. Bekle. Bekle. Tamam geçmiş olsun. Gel. Sen, sen nereye kaçıyorsun? Tamam gitti. Öyle tekrar oyna, tekrar oynaya basa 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 basa. Of yirmi. on beş savaşta on kupa kazanırsam yüz elli. İki katı oluyor. üç yüz kupa geliyor ailemize.
Burada biri var ha. Buraya gel lan. Ay biraz çok yanlış yaptım. Özürüm özür dilemiyorum. Şarjım çok az. Şarjda çünkü telefon. Devam et. Aha burada bir tik var. Tik var. Gel lan sana lan biraz. Yakala beni, tamam. Ablacım buraya gel. Burada mısınız? Gel buraya. Buraya gel. Bitti. Keşke o da emoji verse. Of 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 of. Ya bir düşman daha yok etseydim keşke. Yine senin çiçeğim. Anlarım. Arkadaşlar ne zamandır beri hep kart videosu atıyordum. Ne zamandır beri Brawl Stars atmıyordum. Birader sen hayırdır? İşte evet arkadaşlar, o yüzden dedim bir hem Brawl Pass aldığımı hem de şey Lola ile kupa kasmamızı göstereyim dedim. Hayırdır bile oğlum, bu noob değil ha, söyleyeyim. Bu ben noobmuş tamam. Limon çiçeğim. Tamam onu da biz öldüreceğiz zaten. Neredesin lan delikanlı? De burada. Oo sen Aziz, Aziz abla. Geçmiş olsun. Şefaati ya Resulallah. İşte ben burada bir on dört yapayım. Hemen geleyim. Sonra ben hemen geleceğim. Arkadaşlar ben şu anda on bire kadar geldim. Herkeste de Lola var arkadaşlar. Biraz zorlandık tabi. Abi hadi be. Üçüncü efsanevi gelir mi arkadaşlar? O kadar oran arttırdık. O kadar aksesuar bak. Aksesuarını da yükselttik yani. Altı yazsa bile aksesuar bile çıkabilir.
Belki bir tane yok ettik. Biraz sesini kısam. Orada şeyle aynen. Aa, arkadaşı yine var. Aa, arkadaşı. Sen orada çıkamazsın. Bak. Ben sana söyledim. Şimdi kardeş. Adam ol böyle, tamam mı? Yani seni orada sıkıştırıyor. Sen kime tövbe tövbe sıkıştırıyorsun? Adamın haddini bil. Hala şarj oha. Saat on sekiz otuz bir. Evet. Evet arkadaşlar anladım. Tamam, siz de onu anladınız.
Hola, darling.
Tamam. Aa, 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 aa. Gel bakayım. Gel sen gel.
Don't you know who I am?
Sen ağzına. Oğlum bak. Ben çok oyun oynadım gibime geldi ama. İşini orada bitirdiler. Aa, yedi, sekiz, dokuz. Gel bakayım sen. Sen gel bakayım. O ne lan o? Ya az. Sen gel bakayım. Adam. Ne oldu?
Oh, Connie, don't you wish you were me?
Gel gel. Gel gel. Ha ha.
Ready to shine!
Open for business.
Excuse me!
Excuse me. Affedersiniz diyor. Affedersiniz. Benim bana excuse me. Vallahi sıçarız. Sen kime şekil yapıyorsun? Gel bakayım sen, sen gel bakayım. Sen de bize bak sezonunda çıkmıştın.
Don't you know who I am?
Brawl Pass almıştım ya arkadaşlar. Orada büyük kutuda çıkmıştı. Hatta o videoyu da izleyebilirsiniz. Brawl Pass aldım diye. Sen oğlum bak, sen bana şekil yapma.
You wish you were me?
Sonra kendini sıçarsın. Böyle adam ol lan!
Üç tane daha düşmanın keseceğim ben. Mük. Hayırdır?
Oh, poor baby.
Sen de gel, sen de gel. Tabii ki yedireceğim.
Don't you know who I am?
Hadi bir tane daha. Ruhum şu an arkadaşlar.
I'm an icon, a legend, and the moment.
Ne dedin lan? Ben kime şekil yapıyorum lan? Kızım elini fırlatsana.
How dare you?
Oo. Bak sıçarsın. Bak sıçarsın. Arka. Oo. Ah, ah, ah. Arkadaşlar ne oluyor? Al aşağı. Yat aşağı oğlum. Şeyi de görevi de yaptım. Şöyle telefon dinlesin. Çok alev aldı. Pat diye yok bu.
Roll out the red carpet.
Sonra ben aa, Jin. Oo, Max Jin, Max Jin, Max Jin. Ben sıçtım oğlum.
How rude!
Ya sıçacaksın kardeşim.
Exit stage right.
Oğlum. Hayırdır ha? Hayırdır sen?
How rude!
Bir de şekil sen. Sana ne oluyor lan? Senin hayatını kurtarmak yerine şekil şukul. Ay şekil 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 sıçtım ağzına. Hoppa hadi bakayım. Ben şu kutuyu alamadık ya bari ona üzüldüm. Yük de çok mük yere gitti yani.
Dare you!
Burada yoklar. Sen hayırdır?
How rude!
Geçiyorsun. Bu görevi yaptık ve rütbeyi geçmişiz zaten.
Baby.
altmış iki kupa birden. Oba! Lola Reni Ruzit iki yüz.
Arkadaşlar şuna kaç kalmış? dört yüz kırk dört. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Size sağlıklı ve sağlıklı, yani sağlıklı huzur günler diliyorum. Bay bay. Şu tam on altı dakika, on sekiz dakika olsun.